Mamayı yiyor. Mamayı yediğinde kendisi istifra edemiyor. İstifra edemediğinden dolayı kendi kusmunu yutaraktan düz bir şekilde yattığı için ölüyor yani. Zaten 2-3 sıralarında vefat ediyor. Adli raporlarda da çıktığı üzere zaten. Sabahleyin ben gittiğimde fark ettim. Çocuk yatıyordu, kaldırdık, zaten morarmış tarafındaydı bir kısmı. Boğularak ölüyor. Adli raporlarda da o şekilde zaten gözüküyor. Sabahleyin zaten mor olmasaydı biz fark edemezdik. Gözü de açık şekildeydi. Yani önerim diğer insanlara karşı çocuğu yatarken daha yan şekilde veya düz şekilde yatırırsa bizim gibi bu şekilde mağdur olmamış olur.
Kaç aylıktı bebek?
6 aylık abi.